Merhaba arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Hitman üçü oynayacağız. Hitman üçte hiç olmadığı kadar eğleneceğiz.
forty-seven. Come in, forty-seven, do you copy?
Neler mi
I'm here.
Are you in position?
yapacağız? Bütün herkesi trolleyeceğiz.
I'm heading towards the point of entry.
Bir suikastçı olarak ana görevden uzaklaşarak etrafımızdaki nesneleri kullanıp insanları trolleyeceğiz.
Good. Get back to me when you're there.
Bakalım neler olacak. Şu anda Dubai'deyiz arkadaşlar. İnanılmaz bir manzara eşliğinde. Ve Hitman abimize yakışır jantilikte bugün ekranlarınızdayım.
Hmm, locked.
Hemen kapıyı hackleyerek olaya dahil olalım.
forty-seven, use your camera and scan the lock, will you? I think I can override the Windows controls from here.
I'm in position.
forty-seven, the inauguration is taking place close by. Once you've infiltrated it, get your bearings. I'm sure there must be floor plans somewhere.
Understood.
We need absolute focus on this one. If Ingram and Stuyvesant are alerted to our presence, we may lose them for good.
Arkadaşımız bize göreve odaklanmamız gerektiğini ve bunları ortadan
We are so close, forty-seven.
Don't worry.
kaldırmamızı söylüyor o iki kişiyi.
They're not going anywhere.
Ben de endişelenme, onlar hiçbir yere gitmiyor diyorum. Lakin bu seferlik görevi yapmayacağız ve eğlenmeye odaklanacağız. Haydi başlayalım. Evet. Oo. Yakışıklı oldu ha. Parlayan, parıldayan kel kafasıyla beraber ve arkasındaki barkod koduyla beraber. Merhaba beyefendi. Toplantıya bir girişim vardı, biletimiz vardı.
Hey, back off of me, would you?
Kontrol eder misiniz?
Welcome. See you.
Nerede elindeki defter mefter, hiçbir şey
How lovely to see so
I feel you are violating my
yok.
familiar faces.
personal space.
Rezervasyonumuz vardı buraya.
Now, this has been a dream of mine for years.
Kontrol etmeyecek misin?
And as all of you know,
He? <laughs>
less privileged son.
Hey, you better not be one of them drug fiends looking to sell your perfectly formed ass for a fix of
Kim bu kel diye o da düşünmeye başladı. Şöyle biraz kelimi süreyim. <laughs> Devam.
I soon built up a construction empire of the great Al Ghazali.
Are you actually trying to hide someone?
Wow.
Sir, I would like to thank my cousins, without whose
Wonderful to see you. Thanks for
Konuşma varsa en önde ben olmalıyım arkadaşlar.
friendship,
Hemen olayı takip etmeliyiz.
this achievement might not have been possible.
Şu, şu adamın bir fotoğrafını çekelim mi?
Thank you. I'm proud to yet again immortalize our great family name. But most importantly, this
Bak arkadaşları bile bunun böyle güzel fotoğrafını çekemez. Bak tam Instagram'a atmalık. Şöyle bir fotoğraf.
which is to date.
Yakışıklı çıktı abi. Bir de şu açıdan alalım.
So I'm humbly proud to open the Burj Al Ghazali.
Oo, kılıç mılıç da çekiyor.
Wow. Tam bu açıdan. Bunda kesinlikle Instagram fenomeni olacak. Dur ben de biraz konuşayım. Beyefendi bir saniye.
No trespassing beyond this point, sir.
Bir, sa bir dakika.
This is your first warning.
Bir dakika beyefendi.
Second warning, going from green to yellow.
Tamam. Tamam tamam. Sadece şu sahne heyecanını almak istedim. Bir saniye. Tamam in iniyorum.
This is your third and final warning.
İniyorum.
Weapons hot. Give it up, mister.
Tamam in iniyorum beyefendi dur.
That's it.
<laughs> Tamam indim indim.
One foot in front of the other.
Tamam indim. Tamam takılın beyler tamam karışmıyorum.
Now, please, be my guests and celebrate. And thank you.
Allah Allah. İki saniye konuşmamıza bile izin yok.
Off the fit, my friend.
Ne haber lan? Abi Barack Obama'ya benziyor. Barack Obama sen misin? Poz ver bakayım Obama. Obama yaşlanmış. Hmm, para.
Hi there.
Kadının tiplerini biz topluyoruz ya. <laughs> Nasılsınız hanımefendi?
Ugh, can you just get away from me?
O bardağı mı düşürdün?
Have you never heard of personal space?
Looking sharp, my friend.
<laughs> Hiç kişisel alan diye bir şey duymadınız mı diyor.
No, Lucy. This is a private matter.
Özel bir mesele ha? Peki.
Besides, this is your big day.
Bir daha böyle bir karışalım.
Ugh, please go away. You're so not in my league.
Lütfen başka yere git. Peki. Seninle görüşeceğiz.
No, Lucy.
Yani kelim diye beni beğenmedi arkadaşlar.
This is a private matter.
Yoksa o kadının kafasında alnındaki ne?
Hello? Personal space?
Şu kadının alnındaki şey ilgimi çekti.
Please go away.
Şunu da bir fotoğrafını çekeyim. <laughs>
No, Lucy. This is a private matter.
Yani kelim diye mi tüm bunlar?
Ugh, can you just get away from me?
Kafamın arkasında bir barkod numarası var diye mi?
Have you never heard of personal space?
Peki hanımefendi. Seninle saç ektirdikten sonra tekrar görüşeceğiz.
No, Lucy. This is a private matter.
<laughs>
Besides, this is your big day.
Kızımı kesiyorsun lan.
Mingle.
That's a little too close.
Have fun.
Tamam abi.
Oh, don't worry about that.
Takıl.
My aunt speaks for itself.
Bu Araplar niye iç içe?
Well, I have to go. I'll call you when I get back to New York.
Şuradan içeri girebiliyor muyum? Aa, o pardon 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 tamam girmiyorum.
And, and there are
Ya kel olduğumuz için arkadaşlar çok dikkat çekiyoruz. Hepsinin saçı var. Nereye gitsem dikkatler üzerimde. Hemen fark ediliyorum.
Good day to you, sir.
Abi kelle ha. Arkadaşımın hemen fotoğrafını çekmem lazım. <laughs> Pozda veriyor ya. Efendim bir saniye yani bir baksanız kayboldum sanırım ya.
Hey, you! This is a restricted area. You're coming with me.
Beyefendi kayboldum.
Understood?
Anladım. Tamam. Gidiyorum, gidiyorum.
<sighs> Why are you not complying? Good job, son. Just keep going like that.
Gitme, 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 gitme.
Hey, what the hell are you doing? Don't strangle people, you maniac.
Hayda.
You're gonna regret this.
Tamam, tamam, tamam. Dur bir saniye.
I got him.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Görmedin, görmediniz. Kimse görmedi. Tamam. Hemen snap the neck. Boynu kıralım arkadaşlar. Bunlar sıkıntı çıkarır. Kıyafet değişikliği yapmamız gerekecek arkadaşlar. Kelimizi kapamalıyız bu bereyle. Kelimiz çok dikkat çekiyor. Ne oldu? Şimdi kel değilim. Şimdi dikkatler üzerimde. Bak herkes nasıl bakıyor, inceliyor. Birisi kafamın arkasındaki barkod numarasına bakıyor. Bir melemanı gibi arkadaşlar. Yani korkmuyor da değilim hemen kafamı okutacaklar diye. <laughs> Kimse bakıyor mu? Yok. <laughs> Oy. Kötü düştü. Neyse silahımız oldu. Kim yaptı ya? Sen mi yaptın? Yok, ben yapmadım. Bu niye kaçıyor ki?
Come in, come in. Someone's causing trouble. I need you to keep your head down if you want to stay alive.
All right, I got you.
Korkma, korkma. İşine devam beyler. Hiçbir şey yok. Beyler bayanlar. Sadece küçük bir iş kazası. Ha, mutfak. Şunu açalım. <laughs> Bu ses seni rahatsız etti değil mi? Gel kapat. Bu yemeklerin güzelliğine bak.
You need to tell me what the hell is going on here.
Muffin. Pancake. Dostum hep ses yapıyorlar ya.
Excuse me, I'm talking to you.
Benle mi konuşuyorsun? Acıkmışa benziyorsun ya.
You are giving me no choice,
Sen gerçekten acıkmışa benziyorsun.
buddy. I'll be forced to take action.
Blueberry'li bir muffin yemeğe ne dersin?
Last chance.
Afiyet olsun. <laughs> Beğenmedin mi? Şunu dene, bu daha taze gibi. <laughs> Bir aşçı olalım arkadaşlar. Aşçı hiçbir zaman dikkat çekmez.
Don't you worry. A colleague is also out there looking.
Bu ne kılık ya?
But this is awful. I mean, I'm in my boxers and you are a woman. It's just so embarrassing.
Oh, it's nothing I haven't seen before.
Bu da kıza yürüyor burada.
But you don't understand.
<laughs> Buna bir gerçekten sinirlendim arkadaşlar.
I'm military. We military men are used to punctuality.
Buna gerektiği şeyi yapmamız gerekiyor.
I, I was supposed to be ready and present my papers.
Bunu kelinden vuracağım arkadaşlar. Dur.
Yes, you men in the army with your papers. Super punctual.
Wait, what?
Bunu hak et. Hanımefendi bir saniye. Siz bir ses yapmazsanız sizi serbest bırakacağım. Ama bak bağırmayın. Bak bağırırsanız bayıltmak zorunda kalacağım. Yani beni buna zorunlu kılmayın. Doktor Pop en sevdiğim içecek arkadaşlar. <laughs> Her gün BİM'den Doktor Pop alırız. Altınımız var. Bir tane Doktor Pop istiyorum. Ver bakalım. Bir tane daha ver. İki tane Doktor Pop. İçebiliyor muyum? İçemiyorum. İçemiyorum. Ama sen susamışa benziyorsun. Bak sigara ciğerlere zararlı bak. Lütfen. Şundan bir yudum al. <laughs> Boyunları kıralım arkadaşlar. Bir suikastçı olduğumuzu unutmayalım. Uh-oh, yakalanmayalım.
Come on. Yeah, we got a casualty here.
Yok, burada bir sıkıntı yok.
Proceeding with caution. Over.
Bir sıkıntı yok. Gel arkadaşına bak. Tut. Doktor Pop. <laughs> Senin de boynunu kıralım. Temiz iş. Bir aşçıdan hiçbir zaman şüphelenilmez arkadaşlar.
You know, she slapped a girl last week.
Hmm.
I think I can open that window remotely.
And everyone just looked the other way like it didn't.
Scan
Sizi bir korkutayım da görün şimdi.
the lock with your
I get it.
Sen işten kaytar, sigara iç burada.
camera and I'll have a try.
Get this city gets into people's heads.
Yapma ya.
Everyone.
Ah, shit!
Ne oldu? Korktun mu?
No way.
<laughs>
Whatever.
Aynen. Git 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 git.
Please go away. I'm hot and you are not.
Whoa, what a shock.
Ne oldu? Şok oldunuz değil mi? Arkadaşlarınızı öyle gördünüz.
Is that a trunk or a hoe?
Ya.
Hey, are you okay?
Whoa, oh my God, there's that's gonna hurt.
Hanımefendi, siz, siz bu olayı görmemeniz gerekiyordu. <laughs> Hemen ortalığı temizlememiz lazım. Dubai'den uçan insan görmemişlerdir arkadaşlar. Hop. Uçabiliyor. I can fly.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
This is where it gets real.
Aha, toplantı.
The last nine hours have been a tutorial for what's coming now.
En sevdiğim. Niye şaşırdınız? Bir aşçı toplantıya giremez mi?
You'll have some of the most important people in the world out there. Art critics, royalty, politicians, YouTubers, you name it.
Anlat.
Everyone's in the building today.
Yalnız,
So that means new rules.
yalnız kimse seni dinlemiyor ya.
Okay, before we go through those, I want to point your attention to the pile of papers on the table.
Biri telefonuyla oynuyor. Biri bacak bacak üstüne atmış.
It contains names and information of guests, the new terminal passwords fresh from I T, and run sheets for everything that's going to take place over the next three hours.
Boş yere konuşuyorsun. Bunlara bir ceza kesmeliyiz. Hanımefendi. İzninizle. Bunlara bir ceza keselim. Şundan başlayalım.
Grab one before you leave, memorize
O telefonu bırak bakalım. <laughs> Hanımefendi bir şey anlatıyor. Hiç kimse dinlemiyor bak. Hiç böyle şeyleri kabul edemiyorum. Bak böyle silahlar konuşursa ortalık kızışır. Nereden geldi? Yani kadın orada bir şey anlatıyor. Kimse dinlemiyor arkadaşlar. Yani illa bu mu olsun? <laughs> Pardon beyefendi. Nasılsınız? Oo, balta. <laughs> Pardon. Merhaba. Hey hey hey. Hayır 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 hayır. Hemen aşçı kılığıyla dışarı çıkmalıyım. Hiç dikkat çekmiyorum şu an. <laughs> Sürpriz. İndir o silahı, indir o silahı. Bir suikastçının hiç yapmaması gereken bir şey.
More damage to the world than you could dream.
Yani gizli olmamız lazım ama.
Your secret is safe with me.
Bu da bizim stilimiz.
And I.
<laughs> Şimdi hepsini vurmak zorundayım.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.
Two hours later.
Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir.
Hareket etme.
Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel.